Merhaba, dijital dünyada bizi hem koruyan hem de en büyük kabusumuz olabilen bazı görünmez güçler var. İşte bu bölümde tam da bu konuya, yani şifreleme, hashing ve kodlamanın o biraz gizemli görünen dünyasına dalıyoruz. Şöyle bir anlığını hayal edin. Bir sabah uyanıyorsunuz ve her şey gitmiş. Bütün dosyalarınız, en değerli fotoğraflarınız, yılların anıları, hepsi kilitli. Hem de sonsuza dek. Ne yapardınız o an? İşte bu sadece bir kabus senaryosu değil, binlerce, hatta yüz binlerce insanın gerçeği. Bilgisayarı bir açıyorlar, karşılarında tek bir mesaj, dosyalarınız şifrelendi. Ve saldırganlar o anılarınızı geri vermek için bir anahtar karşılığında para istiyor. Fidye yani. Peki ama nasıl oluyor da birileri sizin en özel verilerinizi bu kadar kolayca ele geçirip kilitleyebiliyor? İşte bu sorunun cevabını bulmak için önce saldırganların kullandığı yöntemleri, o dijital araç kutusunu bir anlamamız lazım. Gelin şimdi o kutuyu beraber açıp içine bir bakalım. Bu kutunun içindeki her şeyin temelinde aslında tek bir bilim var. Kriptografi. Düşünün, bu bilim hem bizim verilerimizi koruyan çelikten bir kalkan, hem de siber saldırganların elindeki en tehlikeli silah. Kısacası kriptografiyi anlamak aslında günümüz dijital dünyasını anlamak demek. Pekala, madem kutuyu açtık, içindeki üç temel alete bir bakalım. Şifreleme, hashing ve kodlama. Eminim bu üç terimi sık sık duymuşsunuzdur. Genelde birbirine de çok karıştırılırlar. Ama aslında her birinin görevi bambaşka. İlk aletimiz şifreleme. Bunu en basit haliyle şöyle düşünebilirsiniz. Dijital bir kasa. İçine bir bilgi koyuyorsunuz ve sadece doğru anahtara sahip olan kişi bu kasayı açabiliyor. Tek bir amacı var, gizlilik. Mesela WhatsApp'tan bir mesaj gönderdiğinizde o mesaj işte bu yöntemle korunuyor. Sizin yazdığınız o anlamlı cümle doğru anahtar olmadan kimsenin çözemeyeceği anlamsız bir karakter yığını haline geliyor. İkinci aletimiz hashing. Hashing'i de bir dijital parmak izi olarak hayal edin. Herhangi bir verinin, mesela indirdiğiniz bir dosyanın benzersiz ve asla değiştirilmeyen bir parmak izini oluşturur. Ve bu işlem tek yönlüdür. Yani parmak izinden geriye verinin kendisine dönemezsiniz. Dosyanın içindeki tek bir harf, tek bir nokta bile değişse o parmak izi baştan aşağı değişir. Bu yüzden bir şeyin orijinal olup olmadığını, yani bütünlüğünü doğrulamak için mükemmel bir yöntem.
Ve üçüncü aletimiz, kodlama. Bakın, burası önemli. Kodlamanın güvenlikle uzaktan yakından bir ilgisi yok. Amacı bir şeyi gizlemek değil, sadece kullanılabilir hale getirmek. Yani bilgisayarlar arası bir tür evrensel çevirmen gibi çalışır. Bir veriyi bir sistemin anlayacağı formattan alıp diğer bir sistemin anlayacağı formata dönüştürür. Hani web adreslerinde boşluk yerine %20 görürsünüz ya. İşte o tam olarak kodlamanın işi.
Şimdi şifreleme ve hashing. İşte bu ikisi en çok karıştırılanlar. Aradaki temel farkı bir kez daha netleştirelim. Şifreleme iki yönlü bir cadde gibidir. Doğru anahtarınız varsa veriyi kilitler, sonra da kilidi açıp geri alırsınız. Ama hashing tek yönlü bir yoldur. Geri dönüşü yoktur. Parmak izini oluşturduktan sonra o izden orijinal veriye asla ulaşamazsınız. Yani özetle biri gizlemek için, diğeri doğrulamak için.
Bu tabloda da aslında her şeyi tek bir karede görüyoruz. Bakın ne kadar net. Şifrelemenin amacı veriyi gizlemek. Hashing'in amacı veriyi doğrulamak. Kodlamanın amacı ise veriyi formatlamak. İşte bu üç temel farkı anladığınız anda dijital dünyanın perdesinin arkasında neler döndüğünü çok daha iyi anlamaya başlıyorsunuz.
Peki, bu bilgileri aldık. Şimdi en başa, o korkunç fidye yazılımı senaryosuna geri dönelim. Hackerlar bu aletlerden hangisini, yani şifrelemeyi, o kabusu gerçeğe dönüştürmek için adım adım nasıl kullanıyorlar? Gelin, görelim.
Bu tür saldırılarda genellikle asimetrik şifreleme denilen bir yöntem kullanılır. Buradaki bütün numara tek bir anahtar yerine bir anahtar çifti olmasında. Bu anahtarlardan biri, yani genel anahtar, kapıyı kilitlemek için kullanılır ve ortalıkta olabilir, sorun değil. Ama o kapıyı açabilecek tek bir şey vardır, sadece ve sadece saldırganın bildiği özel anahtar.
Saldırı tam olarak şöyle işliyor. Önce saldırgan bu anahtar çiftini oluşturur. Sonra bir şekilde bilgisayarınıza sızan virüs o kilitleme anahtarını, yani genel anahtarı getirir ve sonra fidye yazılımı bu genel anahtarı kullanarak bilgisayarınızdaki A'dan Z'ye her şeyi kilitler. Artık dosyalarınız kilitli ve onları açabilecek tek anahtar saldırganın elinde. İşte tam bu noktada verileriniz resmen rehin alınmış olur.
İyi de bu yazılım şifreleyici dosyaları nasıl buluyor diye merak edebilirsiniz. İşte cevabı ekranda. Gördüğünüz bu basit kod parçacığı gibi komutlarla o zararlı yazılım bilgisayarınızdaki her bir köşe bucağı, her bir klasörü sistematik olarak tarıyor. Hiçbir şeyi atlamıyor. Böylece şifrelenmedik tek bir dosyanız bile kalmıyor.
Şifreleme konusunu anladık sanırım. Şimdi rotayı hashing'e çevirelim. Bakalım hackerlar bu tek yönlü yolu, özellikle de parolalarımızın saklandığı veri tabanlarına saldırmak için nasıl kullanıyorlar? Ama bir saniye, bir çelişki yok mu burada? Madem hashing tek yönlü bir yol ve geri dönüşü yok, o zaman hackerlar çaldıkları o hashlenmiş parolaları nasıl kırıyor? Yani bu teoride imkansız olması gereken bir şey, değil mi? Aslında işin sırrı tam da burada. Hackerlar hash'i tersine çevirmeye çalışmıyorlar bile. Zaten yapamazlar. Onların yaptığı çok daha kaba bir yöntem. Olası tüm parolaları, yani 123456, password, Ali 123 gibi milyonlarca hatta milyarlarca kombinasyonu tek tek deniyorlar. Her denemeyi hashliyorlar ve elde ettikleri sonucu sizin çalınan hashinizle karşılaştırıyorlar. Eğer bir eşleşme bulurlarsa bingo, parolanızı buldular. Bu bir zeka değil, tam bir kaba kuvvet ve hız oyunu.
Peki bu kadar denemeyi nasıl yapıyorlar? Saniyede milyarlarca tahminden bahsediyoruz. İşte burada devreye özel araçlar giriyor. Gökkuşağı tabloları dedikleri, milyonlarca parolanın hashlenmiş halinin hazır bulunduğu devasa listeler kullanıyorlar. Ya da John the Ripper, Hashcat gibi programlarla modern ekran kartlarının o inanılmaz işlem gücünü kullanarak saniyede milyarlarca deneme yapıyorlar. Hatta bazen işleri daha da kolay, CrackStation gibi sitelere girip hash'i yapıştırıyorlar ve cevap saniyeler içinde önlerine düşüyor. Tamam. Hep kötü senaryolardan, tehditlerden bahsettik. Biraz içimiz karardı belki ama şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirme zamanı. Gelin bu aynı araçların bizi her gün, her an nasıl koruduğuna bakalım. Aslında farkında bile olmadan bu araçların koruması altındasınız. Mesela internette gezinirken tarayıcınızın adres çubuğunda o küçük kilit işaretini görüyorsunuz ya, işte o şifreleme sayesinde orada. Verilerinizin güvende olduğunu söylüyor. Ya da bir program indirdiğinizde o dosyanın yolda değiştirilmediğini, sahte olmadığını hashing sayesinde anlıyoruz. Ve bir web sitesinin düzgün bir şekilde karşınıza gelmesi bile aslında arka planda çalışan kodlama sayesinde mümkün oluyor. Peki siber güvenlik uzmanları, yani savunmadaki taraf bu saldırılara karşı ne yapıyor? Elbette onlar da aynı silahları ama bu sefer savunma için kullanıyorlar. Mesela dosya bütünlüğü izleme diye bir yöntemle sistemdeki önemli dosyaların hashlerini sürekli kontrol ediyorlar. Eğer bir hash değişirse anında alarm veriyor. Ya da bir yazılımın aniden yüzlerce dosyayı değiştirmeye başlaması gibi şüpheli hareketleri izliyorlar. Ve tabii ki altın kural, ne olursa olsun her zaman internete bağlı olmayan çevrim dışı bir yerlerde sağlam yedekler tutuyorlar. Yani günün sonunda geldiğimiz nokta aslında çok çarpıcı. Size saldırmak için kullanılan bu araçlar aynı zamanda sizin dijital kalenizin temel taşları. Kriptografi tam anlamıyla iki ucu keskin bir kılıç. Önemli olan o kılıcı kimin tuttuğu. Ve bölümü üzerinde düşünmeniz için bir soruyla kapatalım. Saldırganlar ve savunucular arasındaki bu hiç bitmeyen dijital silahlanma yarışında sizce şu an kim kazanıyor? Bu sonu gelmeyen, sürekli evrilen bir savaş ve cevabı her gün, her saat yeniden yazılıyor. Ne dersiniz?